Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Icardi'nin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Tabii ki de açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz. Şu anda 5.yiz. Bir galibiyet, bir beraberliğimiz var. Son maçta gol ve asistlerimize devam etmiştik. Antep maçına çıkacağız. Onun öncesinde de şöyle bir aktivitelere baksak mı diye düşünüyorum da gerek var mı? Aslında bakalım. Sponsorlu çekim gelmiş Icardi'ye. Muhtemelen Metin 2 ile alakalı olabilir. Derbi zaferi bu arada. Hangi derbi yendik ya biz? Hocam hangi derbi yendik? Kendi performans takımı. Ya biz mütevazi bir insanız. Basına konuş ve taraftarlar açısından çok önemli olan bir maçta takımın beklentilerini karşılamasından dolayı ne kadar mutlu olduğunu söylüyoruz. Takımımızın mütevazi topçularından biriyiz. Bir kulüp efsane kitabında okuyalım. Hacı'nın kitabını okuduk herhalde. Bilmiyorum yani. Evet, şimdi maça çıkabiliriz. Bu arada video oyununa yatırım yapabiliriz. Ya oturduğu yerde para kazanıyorlar kardeşim, gerek yok ya. Gaziantep maçına <laughs> çıkıyoruz. Öğlen oynanan bir maç bizim için. Bu arada son maçta tabii ki de Icardi'nin rekoru bitmişti. Oy. Her çeşit insan var. Bu arada bu seri çok uzun olacak. Hani arka sokaklar serisi gibi olabilir. O yüzden tabii ki takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Zaten FIFA 23'te de mükemmel bir serimizdi. Muslera çekeceğim. Fenerbahçe olarak da Szymański falan çekmeyi düşünüyorum. O da gollerine devam ediyor. Hatta şu anda Rize maçı devam ederken golünü de attı 3.
Come here after a mediocre start to the season.
dakika.
Played well in patches, but haven't done it for long enough periods.
Atamza çekti Icardi, onu da geçseydi var ya, Djilobodji gibi geçseydi Icardi golünü atacaktı.
Hopefully today we see them take it to the next level. This should be a good game.
Fakat canımız sağ olsun olmadı. Icardi olarak mükemmel ilerleyeceğiz bu kariyerde. Tabii ki 33 gole katkı sağladı diyor bir lig sezonu boyunca. Şampiyonlar Ligi'nde var. Nereden baksan 50-60 maç çıkacağız. Bu sebepten dolayı da yaparız diye düşünüyorum. Yapamazsak da canımız sağ olsun ama sözleşme illaki yenileyecektir Galatasaray.
Well, that should be a victory at home.
Biz o kadar Arapları reddettik.
It's not as easy to score 90 minutes, and they were just better in both boxes.
Yani parayı reddederek geldik. Burada vefa örneğini göstermiş olduk arkadaşlar.
Today will follow a similar pattern, and I expect them to win by the odd goal.
Şimdi döndüm. Pasımı aktardım. Mertens, Hamza Akman. Genç yetenek Hamza Akman. Arapasını da mükemmel gönderdi TT. Saça mükemmel oynadı. Çekti Icardi. Icardi uzaklardan deneyecek. Yine araya Djilobodji girdi herhalde. Yok. Djilobodji değil. Defans kademede ya. Ah onu var ya bir geçseydim hareketlerle. Güzel olacaktı. Mertens. Forward'da gözüken isimlerden birisi.
Well, it's his ability with the ball at his feet that makes him such a good player.
Morais.
He can go past defenders with ease, he can play in tight areas, he has that bit of trickery as well.
Morais. Sol kanatta Sacha Boey'e karşıladı. Sacha yedirmez onu. Riaskos.
I'm really looking forward to seeing him play today.
N'Koulou. Özçiçek. N'Koulou Riaskos'a gönderdi. Özür diliyorum.
Torreira at hocam. At hocam. Hamza. Hamza. Helal lan Hamza. Vallahi mükemmel ilerliyor. Hani kariyeri de gerçekten iyi olacak gibi gözüküyor. Şimdi ara pası geldi. Icardi'ye. Icardi. Icardi. Yukarı oynuyorum.
Tete.
Kolu kıracaktım, öyle oynadım. Çok güzel.
Torreira.
Icardi atar onu. Icardi. Oğlum bize gelen kaleciler ne öyle? Ankara Gücü'nün kalecisi neydi be abi? Bahadır Reis neysin sen ya? Icardi kafayı vuracak.
Corner kick played in.
Vuramadı. Icardi'de kaldı top. Icardi döndü, tekte attı, vurdu.
Oh, good work to deny the opportunity.
Yine Nita kurtardı abi. Nasıl bir kalecisiniz siz? Kurban olayım ya. Abi Süper Lig'in kalecileri bu kalecilerden iyi hocam.
Not quite the clearance they were hoping for.
Böyle olmaz. Bu ne lan, topu güzel tutamadık. Uzaklardan denemek istiyorum ama şansımı kaybettim. Şimdi aldım top.
Aktürkoğlu.
Ah, N'Koudou'yu geçemedim. N'Koudou'yu geçemedim. Aslında aşağı oynamak istedim ama maalesef başaramadık. Bugün Riaskos bu arada mükemmel vurdu. Kalede Muslera gafil avlandı resmen. Riaskos. Bizim yapamadığımızı yaptı.
Let's take another look.
Icardi'nin yapamadığını yaptı.
And wow, how cleanly does he hit that?
Gol beklentisi 0-19 olan bir pozisyonda golünü attı.
The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
Evet, Riaskos'un gol sevinci de ekranlara yansıdı arkadaşlar.
Back underway.
Yani yememiz hiç hoş olmadı.
1-0 it is.
Mükemmel gol attı. Helal olsun adama. Icardi'den Resler geliyor.
Dries Mertens.
Mertens. Tete'ye doğru.
Tete. On the offensive.
Önü kapandı Tete'nin. Mertens atar mı hocam? Mertens. Canım. Tete. Aç ortayı Tete. Ah be Tete'm.
Quick thinking defensively.
Ne yaptın be Tete? O gün Moraes oynadı. Yap baskıyı saçı. Allah. Allah bakkala gönderdi bizim saçayı. Beşiktaş'tan da Abubakar yaparız. Gedson yapabiliriz arkadaşlar.
Alexandru Maxim.
Kalede Muslera yapacağım oyuncu kariyeri olarak.
It's there for him.
Sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Able to close down the shot.
Onun dışında Sacha Boey'i de yapacağım bu arada. Sacha Boey de gerçekten zaten en iyi performansı sergileyen isimlerden. Ah be.
And now with Angelino.
Sacha Boey'i yapacağız. Hamza. Şimdi geriye doğru.
Well, passing moves like this will keep confidence levels up.
Torreira beni görür mü? Torreira. Torreira gör beni Torreira.
Keeping the ball moving.
Geriye dönerse bana oynar. Tete. Aa, dönemedi.
Nicely timed tackle.
Hocam yani yapın şunları bir hocam. Yiyin lan onu.
Moraes.
Yiyin yiyin. Moraes ayağından açtı. Nelson karşıladı isim. Nelson aldı. Tete. Şimdi bana doğru. Mertens'e ara pası gönderdi.
Mertens.
Mertens topu öldürdü ya.
Determined defending.
Mertens ne yapıyorsun canım ya? Kayarak bir müdahale gerçekleştirdim fakat beni bakkala gönderdiler.
Nicolas Nkoulou.
Evet, ilk yarı 1-0 mağlubiyetle sonuçlandı.
That is that for the first time.
Kendisi yine görev aldı. Bakalım bu sezon neler yapacak. Tete. Tete kendi etrafında döndü.
Nelson.
Biraz bizim takım geride olduğunu hala unutmuş gibi. Hamza Akman, Torreira, Mertens.
Torreira. Now Icardi involved in the attack.
Şimdi Icardi uzaklardan vurdu. Özür diliyorum takım arkadaşlarımdan.
Not getting any production.
Fakat yani yapabileceğimi denedim.
Not really the high percentage option to try your luck from there. Well, his teammates are particularly happy.
Okan hocam videoya içerik çıksın diye denedim.
Never going to score from there.
Yoksa biliyorsunuz yani. Yani oğlum ne oluyor orada?
Allah Allah. Bizi yedi lan adam. Ah be Mertens. Almıştın onu. Torreira. Aldın topu. Faul yoktu. Oo.
And the referee spotted the foul, but has played advantage.
Sert bir müdahale. Kerem'i gördün mü? Şimdi mükemmel bir pas. Kerem çekti, Kerem pasını aktarabilse mutlak gol pozisyonu olabilirdi. Arda. Acef ayağından fazla açtı ama hala top kendisine Nelson.
Exploiting. Well, attempt of it. Good defending it was.
Şimdi Nelson karşıladı. Nelson beni gördü. Ara pasımı gönderdim. Şimdi Zaha.
Now breaking at pace, potential danger.
Yo, aynen Zaha. Oyna Mertens. Çok güzel.
Couldn't quite use that break in the manner that they'd hoped.
Kontrolüm kötü. Kontrolüm çok kötü. Aslında onu atabilirdik ya.
We have 30 minutes.
Maxim bu arada ceza sahası içinden Muslera.
Done himself with that save.
Kalede Muslera. Tecrübeli kaleci hata yapmıyor.
Let's see how it affects the match.
Oyuncu değişikliği. Gradel girdi Dragos'un yerine.
And foiled only by the crossbar.
Orada direkten döndü. Kol öyle bir titredi ki. Yani hissettim o direğe.
Well, they survived the attack.
Angelino. Ndombele. Kerem. Kerem.
Had that gone in, the game was firmly in their hands.
Pasımı gönderdim.
Now, though, they've got to make sure they don't let this slip.
Mertens hamlede. Geriye doğru. Şimdi Zaha.
Well, it should boost their confidence, but they can't afford to drop their guard at the other end.
Ndombele ayağından bir tık fazla oynadı. Şimdi Icardi çekti topu.
Well, Icardi here.
Icardi vuramadı.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Ah be Icardi. Abi defans gerçekten iyi ya. Alır mıyız onu? Aldık ama karar faul.
Referee's letting it go as they keep the ball. And he's retrospectively awarded the free kick now, having tried to give them the advantage.
Hem avantajı oynatmıştı ilk pozisyonda ama sonradan faulü verdi. Gaziantep'in oyuncularında niye isim yazmıyor ya? Aldık topu o gün.
Jevtovic.
Jet söyleyemedim ya.
Opportunity to deliver the cross.
İçeri doğru aktaracak mı? Yok. Maxim. O gün uzaklardan denedi kaleci.
Reflexes and danger averted.
Kalede Muslera son anda kurtarıyor. Oğlum neler yaşıyoruz biz ya.
Time for the change now.
Neyse adam bırakmayalım. Şimdi gol yeriz.
Delivering it.
Boşu boşuna. Ndombele. Şimdi Icardi'ye doğru. Icardi ilk kontrolü alamadık. Oğlum ben niye pres yapamıyorum? Bu oyun
Ajeti. Oh, he's hit the post. But it won't be counted anyway.
size söyleyeyim mi? Ayarlarda pres yok yani. Hani var da benim kolda ayar şu anda pres yok ya.
The flag does come up in the end, and the defence can reorganise.
Ben onu ayarlamam lazım. Bakmam lazım. Pres cidden yok ya.
Galatasaray doing well to regain possession.
Çok kötü pas verdim.
Ajeti. And Maxim with it.
Hayeti, Maxim, Bakata. Açtı ayağından topu Bakata. Topu tutacak mı? Top hızlı. Sanchez'in müdahalesi.
Another goal from his corner would emphatically secure victory.
Karar out. Ya abi atak yapalım. Harbiden sinirleniyorum şimdi ya. Oyna abi, ben oyna oyna oyna.
Who can he pick out?
Korner verme.
The corner right on the back of the last one.
Yeter ya. Out hocam o ya. Oğlum oradan da nasıl vuruyorsun hala lan? Oğlum ne vurdular la bize. Vallahi hiç acımadılar. Hadi abi.
Well, that would have been game over.
Daha indirdin.
But unless they show more quality going forward, there's just no way back for them.
Abi bana niye indiriyorsun? Mertens bomboş ya.
Well, maybe a chance for them now to relieve the pressure by stringing a few passes together.
Oynayın abi. Geri oynamayın ya.
5 minutes remaining, but one thing is certain, no one is leaving Because it's still close.
Geri oynamayın ya. Icardi uzaklardan ters ayak Icardi.
The power was there. Really the placement, however.
Ah be, olmadı ya.
Goal kick.
Lan çok üzgünüm hocam.
And they will make the change now.
Atamadım. Önde baskı, önde baskı. Aldın Mertens, aldın. Çok iyi.
Really getting stuck in.
Alın, ben oraya atmadım. Daha attım ya. Bu abi saçmalık ya. Resmen saçmalık ya. Yazıklar olsun hocam.
Moraes.
Morais o gün bir gol daha yiyelim zaten. Ne fark edecek ki hocam?
Ayeti.
Saça.
A good challenge to that attack.
At hocam at. Oğlum böyle oyun olmaz ya. Vallahi olmaz ya. Ara pası Saça'ya gönderiyorum, aşağı oynuyor.
And that will be all for today. Defeat for the visitors.
Yazıklar olsun. Evet, mağlubiyetle sonuçlandı maçımız.
That's the big story.
Evet, Ankara Gücü maçıyla sizlerleyiz. Hala Pires'e bakmadım ama ona ayrıyetten bakarız. Onu video sonrası bakarım muhtemelen. Ankara Gücü 2-1 galibiyetle sonuçlanmıştı gerçek hayatta günümüzde. Şimdi bakalım bu maç ne olacak?
The stage is set and the floodgates mouth-watering.
Icardi'den beklenti yüksek. Bir önceki maç herhangi bir gol atamamıştık ve Icardi etkili olmamıştı.
Two teams undefeated their power and ready for a battle royal. So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Süper Kupa da var abi bu arada önümüzde. Artık yaklaşıyor.
Welcome to the home of Galatasaray.
Tete, Mertens, paslı oynayalım.
I'm Derek Ray, and joining me to provide action coming up for you.
Nelson, Torreira, Torreira. Ya abi ciddi misiniz siz ya?
It's Galatasaray Ankara.
Oğlum oyun cidden bazen yani kendi kendine sapıtıyor.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Pas hatasını yapmak için gerçekten geri zekalı olman gerekiyor bak. Hani böyle bir oyun, böyle bir mantık olamaz.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Koskoca Torreira onu mu yapacak yani? Dümdüz pas hatası. Sanchez. Kerem. Oyna Kerem. Ver kaç Kerem. Kerem'e mükemmel pas. Hadi.
Aktürkoğlu succeeded in keeping it in play.
Angelino. Kerem. Hamza. Hamza uzun oynadı. Vallahi teknik bir isim. Şimdi Mertens.
They've regained possession.
Torreira. Oynar mısın Torreira? Bomboşum. Bomboşum.
Is this the moment?
De. Ah!
No way through.
Vuramadım. Vallahi vuramadım. Olmadı beyler. Canım sağ olsun. Önüm hemen kapandı ya. Diyor. Gol atmak istiyorum. Açım. Golleri açım. Atamıyorum beyler. Olmuyor. Alisov. Alisov.
Kitsiou.
Kisuyu. Asos. Yapmayın, yemeyeyim ya. Pedrinho. O nasıl isim? Kisuyo aldı Hamza.
Excellent intervention just then amid impending danger.
Kerem. Hadi Kerem. Hadi Kerem. Ya ara pası hocam. Ara pası.
Angelino.
Alo. Abi ben bir şey soracağım ya.
So there might be a threat, but not so in the end.
Şu oyunda pas gelirken bir şeye bastım da olmasın ya.
Good defending.
İşlemesin, ben ara pası istiyorum.
Tolga Ciğerci.
Adam göz göre göre kendi kendine pas atıyor ya.
Kitsiou.
Ama gerçekten hani FC 24 hadi FIFA diyelim. FIFA'da sinirlenen nadir insanlardan biriyim ya.
Not really having any clearance.
Çok sakin bir insanım normalde ama işte.
Well, that's wonderful attacking play.
Sağ olsun. Ne diyeyim? Tolga Ciğerci eski bir Galatasaraylı o da.
But no damage done, that's the main thing.
Kerem Aktürkoğlu aldı topu. Kerem pasını aktardı. Icardi Kerem'e doğru bir tık hızlı ama Kerem alman lazım onu bebeğim. Ya yeter ya. Yeter, pas vermeyeceğim ya. Emekli oluyorum kardeşim ya. Van der Nara ile bir Esenyurt'tan
For what will be a Galatasaray throw.
Bir bina alacağız. Orada yaşayacağız. Çok nezih bir ilçe diyorlar. O yüzden kesinlikle
Torreira.
artık emekliliğin zamanı geldi arkadaşlar. Torreira oyna artık bebeğim. Çektim. Çektim. Icardi. Aa!
They're putting all their energies into winning back possession.
Kimsin lan o? Kim oğlum o 5 numara? Yedim lan seni. Ya bu bırak kardeşim, bir bırak ya. Allah'a bir bırak kardeş ya. Ha bırak da bir gol atalım la.
Uluda.
Allah Allah hocam.
And they get him back possession easily.
Pasımı aktarıyorum. Ara pası istiyorum. Yok ya, takım kimyası yok hocam.
Pedrinho.
Olmuyor. Hadi Nelson. Tete. Tete. Hadi Tete.
Boy.
Paça. Oğlum Ankara Gücü bizden daha iyi savunma yapıyor. Yapmayın etmeyin ya.
Lucas Torreira now.
Çıkacak mı defans?
Tete.
Sonra niye orta sahaya geldiğiniz oluyor? Kardeşim orta sahaya gelmesen gol olmayacak ya.
Nelson.
Hamza aldın topu Hamza. Hamza hadi Hamza.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Hamza. Hamza. Hamzacığım yani sana kızamıyorum ama yani paslarına biraz dikkat edersin. Sevinirim kardeşim.
Well, very effective play in possession.
İstiyor. Aç artık ortayı. Geriye oynadı. Kerem aldın lan onu.
Did well to win the ball back.
Helal lan Kerem. Koş oğlum. Ya oğlum ben sol kanat değilim ama ya.
Kerem Aktürkoğlu.
Vur lan oradan Kerem. Ayağından fazla açma Kerem.
Moving the ball nicely, but can they forge ahead?
Mertens vurdu uzaklardan.
And the keeper throws himself on the ball.
Neyse maçı alalım ya. Birileri vursun da maçı alalım abi.
Well, they've been frustrated for quite a while now, but these players have suddenly come to life.
At lan ortayı. Icardi bomboş. 3 kişi kapattı. Ne bomboş anasını satayım.
It's looking promising.
Icardi uzaklardan kaleci. Kaleci biraz hıyar gibi.
Chance to nudge it towards corner kick here.
Çerez gibi. Kaleci biraz çerez gibi. Bahadır nerede Bahadır?
And there's the delivery.
Icardi voley deneyecek. Oğlum voley denesene ya.
Torreira.
Kerem. Abicim oyunda yerli kuralı yok.
And there it is, the half-time whistle.
Za girebilir mi? Lütfen Okan hocam. Şöyle bir etrafına baktı, bana pas verebilecek adam var mı diye. Pas mı? O da ne dedi ya? Abi çıldıracağım ya.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Yapmayın hocam. Pedrinho. Tolga Ciğerci. Hadi abi. Haydi abi. Hadi koçum. Ciğerci. Ciğerinde mi bitti anasını? Hadi ya. Tümen diyor. Aldık topu Hamza. Çok iyisin Hamza.
Not made it look routine, read it well.
Oğlum oyunda Torreira Tolga Ciğerci'ye dönmüş. Tolga Ciğerci de Torreira'ya dönmüş.
Willie Lucas.
Ben anlamıyorum ya. Pedrinho. Tasos.
And passing it through.
Offside. Çok iyi.
Managed to get it out of there.
İndirdim topu Mertens'e. Hadi Mertens. Haydi Mertens. Mertens.
Tete.
Tete. Oyna oyna Torreira.
Lucas Torreira now.
Hala gol olmadı. Maçın 3'te 2'lik kısmı bitmek üzere.
Nelson. Another throw for Galatasaray to keep possession here.
Hamza. Hamza. Abiciğim. Yapma ya lütfen. Aha. Aldım topu vallahi. Aldım da nereye gidiyorum abi ya? Pas atacak adam yok ki anasını. Tete'yi mi atayım? Nerede ya Tete? Oradan araya sıyrılırım dedim de çaktırmayın. Hadi abi aldık. Lan koş.
Torres Giergi.
En son. Alır. Parçala onu.
A successful intervention, winning the ball back.
Hamza. Kerem. Oyna Kerem.
And so 30 minutes left for play in this one.
Bir dakikalık Kerem'e saygı duruşu arkadaşlar. Yani bir dakikalık Kerem'e saygı duruşu ya.
Is it going to end up being productive for them?
O çok iyi oynadığı için.
Giergi.
Çok iyi oynadığı için. Yapma etme. Kaleci Muslera.
Straightforward piece of
Mükemmel şuttu ama nasıl kurtardı Allah bilir.
Well, as the stats confirm, the game hasn't got going so far, and the attacking play from both sides has been really poor.
Arkadaşlar yani günümüzdeki spikerlerimiz neden böyle saçma sapan şeylerden bahsediyor?
But some credit must go to the defenders because they've dominated here today.
Hani bahsediyor derken şöyle anlatayım. Orta sahada pas veriyor, enfes bir pas diyor. Avrupa maçları da olsun, lig maçları da. Yani taraflıysanız abi şu işinizi profesyonel yapın ya.
good challenge.
Icardi çekti. Vur artık, gol.
Oh, good work by the keeper.
Yapma be hocam.
They decided that now is the time to go to the bench.
Yapma be. Yapma be. Ah be. At artık. At artık.
Can he deliver it with accuracy?
Atacağım bu golü. Vur.
And over the byline it goes.
Out mu?
So goal kick coming up here.
Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Nasıl olmaz ya? Ya nasıl atamayız bebeğim? Ben bu arada orada sol aşağıya vurmadım. Sol yukarı vurdum ya. Oğlum niye öyle ya?
Icardi. And defensive play to be applauded.
Kendim oynayacağım artık. Bu ne ya? Aldın onu. Aldın onu. Aldın ama onu bebeğim. Yapma, canını yediğim.
Pedrinho.
Yapma yapma. Kaça.
Radakovic.
Ya sabır ya Rabbül Alemin ya.
Pocket of space.
Vallahi çıkacağım artık oyundan. Yani takım gol atamıyor.
Options in the middle.
Madem atamıyor ben çıktıktan sonra atsın.
And an effective clearance.
Mertens indirdin onu. Torreira oyna. Torreira oyna yukarı. Zaha.
Now can they hit them on the counter?
Erken oynama Zaha. Daha biraz top sür Zaha. Sağ kanattasın Zaha.
Wilfried Zaha.
Önümüz kapandı ya. Önümüz kapandı ya.
Davinson Sanchez.
Orta sahaya geleceğim artık pas almaya. Hadi.
10 minutes to go then. Can they push ahead in the closing stages?
Abi çıldıracağım. Pas istedim ama ben ara pası atmadım ya.
Using all his defensive acumen to cut it out.
Ben ara pası istemiştim ya. Abi ben ondan sonra diyorsunuz ki neden pas istemiyorsun abi? Abi isteyince de böyle oluyor, anasını satayım. Bir daha istemeyeceğim ya.
Good bit of closing down.
Can he play it in?
Icardi kaleci. Keşke koşaydım ya.
That was crucial.
Vallahi artık yoruldum beyler yani.
Then, let's see how it
Deneyeceğim lan. Bundan sonra deneyeceğim abi.
Well, good defending. Clattered out of
Oğlum onu da Ankara Gücü'ne yedirmeyin ya. Çıldıracağım ya. Al lan o topu. Ye lan onu Angelino. Ye kardeş.
Nihad Mujakic.
Önünü kapatalım. Kerem bas Kerem. Bas Kerem. Ah be.
Aware of the threat, solving the problem.
Aldık mı onu? Zaten mükemmel. Oğlum o ne ya? İndirdin onu. Ben alamadım ki.
Galatasaray couldn't keep it.
Oha. Aha. Neyle neyle?
Not the best challenge, free kick.
Ya neyle ya? Allah canını versin ya. Son atak. Son atak. Koş. Daha koş. Daha mükemmelsin daha.
Still pushing for what could be a winner.
Daha. Daha at pası.
The cross is on. Must take the lead here.
Icardi.
And they do. And with so little time left, that will surely be decisive.
Icardi. Oğlum golü niye geçiyorsun ya? Gol sevinci yapacağız bu arada.
Astonishing drama.
Icardi adına kitaplar yazıldı.
He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback.
Şarkılar söylendi. 90+1'de ümitler tükenmişken Icardi çıktı.
And the movement is good, making for a comfortable finish. It's a really great goal.
Gol ağlara öyle bir gol gönderdi ki takımın umudu. Taraftar, söz taraftarda.
And there it is, the final whistle.
Hakem öyle bir anda düdüğü çaldı ki gol olsa öyle çalacaktı.
The home fans are going to be happy with this result.
Well, Derek, it was very competitive.
Ne diyorum lan ben?
Chances at both ends.
<laughs> Saçmalıyorum iyice. Evet, mükemmel maçtı. Çok iyi oynadık. Takımımız mücadele etti. Hele Kerem Aktürkoğlu süperdi. Ben buradan aktivitelere gidip takımıma biraz kızacağım. Zaten Ankara Gücü, gerçek Ankara Gücü maçına baktıysanız Icardi biraz üzgündü maç sonu gol atamadığından dolayı. Adamla haklı şimdi. Neden biliyor musunuz? Top gelmiyor adama. Yani adam pas atmıyor. Biri alıyor topu, izliyor, geçiyor. Daha süperdi. Sacha zaten her zaman bildiğimiz gibi. Onun dışında Ankara Gücü etkili gelmedi. Çok da etkili olmadı diye düşünüyorum. Kontradan bir atak yaptı ama onun dışında böyle çok da etkili olmadı. Tek kale oynadığımız maç 32 tane mi? 34 tane mi? Ne şut çektik. Onun dışında 12 tane zaten kalecinin mükemmel kurtarışı vardı. Kaleci olmasa, yani normal bir kaleci olsa, üstün bir kalecilik performansı göstermeseydi maç farka gidebilirdi. Ben oyundan memnun kaldım. Umarım United maçında da güzel bir galibiyet alırız. United kaybetti. Bayern Münih berabere kaldı Leipzig'e. Puan kayıpları yaşandı. Bu arada Köpenhamn da aynı şekilde puan kaybetti diye hatırlıyorum. İnşallah United maçını kazanırız. Sadece Galatasaray adı için değil, Türk futbolunun gelişmesi adına, Türk futbolunun şerefi adına kazanmamız gerekiyor. Sevilla bu arada Süper Kupa'nın zaferini kutluyormuş. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz Sevilla'yı da. Bir gün biz de Avrupa'dan kupa kaldıracağız lan bu seride. Bu seride Galatasaray'la kupa kaldıracağız kardeşim. İnanıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklara yer almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Takip etmek için bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.